Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Dün 7. nükteyi okumuştuk.
7. nükteden devam ediyoruz. İkinci paragraf.
Evet. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemai amal için bahardaki mah-i nisandır. Saltanat-ı rububiyet-i ilahiye karşı ubudiyet-i beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak, kutsi bir bayram hükmündedir.
Evet, değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in ve Ramazan-ı Şerif'in fazileti ve Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmanın hikmetlerini Üstadımız Bediüzzaman olması hasebiyle farklı bir cepheden, pencereden tefsir ediyor, izah buyuruyor. Bu 7. nüktede Ramazan-ı Şerif'teki orucun ahirete bakması veçini ele alıyor. Çünkü dünyaya ticaret ve ziraat yapmak için insan gönderilmiştir. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler, sizi can yakıcı bir azaptan kurtaracak bir ticaret hususunda size rehberlik yapayım mı? Size delil olayım mı? Ayeti celilesinde demek ki bizi can yakıcı bir azaptan kurtaracak bir ticaret var. O ticaretin yapıldığı pazar, meşher, fuar, sergi salonu bura. Ve ahiret için ed-dünya mezraatül ahire. Dünya ahiretin mezrasıdır, tarlasıdır, yaylasıdır, ekme yeridir, ekilme yeridir. O zaman en güzel münbit, yani yeşerten, en güzel verimli tarla dünyadır ve onun mevsimi ise nedir? Ramazan ayıdır. Ramazan diyor sanki yağmurlar içinde mah-ı Nisan'dır. Nisan'da yağan sudur, yağmurdur. Çünkü büyükler derler, hatta fen dahi bunu tasdik ediyor. Nisan'da yağan yağmurun başka bir hususiyeti oluyor. Sene boyunca yağan bir yağmur, Yağmur sürekli devam etse de Nisan'da yağmasa o nebatat bereketsiz olur. Yani baharda yağan, Nisan ayında yağan yağmur çok bereketli oluyor kardeşler. Bu sebeple Ramazan ayındaki oruç ve Ramazan ayı senenin içerisinde sanki mah-ı Nisan'dır. Üçüncü bir ve dördüncü bir hususiyeti, rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyet gösteren kulların, Allah'ın kullarının ibadetlerinin resmi geçit yapma zamanıdır, yeridir. Mesela resmi bayramlarda bahusus, yani özellikle ortaokul ve ilkokullarda kardeşlerim ne yapar? Her bir okulun forması, üniforması, işte bando takımı, eğer bu bir garnizon ise o resmi geçitte her birinin silahı, her birinin edevatı, alatı farklı olur. Onlar onlarla o sanatlarıyla birlikte ne yapar? İdarecinin, valinin huzurundan resmi geçit yaparlar. Aynen öyle de kullar, Allah'ın kulları kulluklarının envai çeşidini Ramazan ayında birden gösteriyorlar. Kul namazıyla, orucuyla, sadakasıyla, sadakatiyle, itaatiyle, diyelim umresiyle, neredeyse İslamiyet'teki bütün emirler Ramazan'ın içerisinde hac hariç tatbik edilebiliyor. Hac da kurban bayramının birinci günü olduğu için o da yapılması mümkün değil. Yoksa belki de o da bunun içinde olacaktı. Yani demek ki Ramazan-ı Şerif Kur'an okumasıyla, yani orucuyla, insanın tehzip ve tezhib ahlakıyla, ahlakını süslendirip istikamete, kıvama getirmesiyle kul ubudiyetini, kulluğunu tam Ramazan'da gösteriyor. Yani resmi geçit. Sanki melekler kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. O şerefli melekler siz ne yapıyorsanız onları yazıyor. İşte o yazıcılara biz ne yapıyoruz? Bakın eksik yazmayın. Biz Rabbimize bu ibadetleri yapıyoruz diye o ibadetleri Ramazan ayında kul gösteriyor.
Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş.
Yani dersin en başında birinci nüktede insanda üç hassa bulunduğu, meleki bir ciheti ve veçesi olduğu ve hayvani, yani hayvanlarla ortak hususiyetlerimizin olduğu, bu hususiyetlerimizde hayvan iki nokta üst üste canlı demek. Yani canlı olmamız hasebiyle sair hayvanat arkadaşlarımızla, onlar bizim arkadaşlarımız, Hatta sair din tabileri, bütün insanlar bizim kardeşlerimiz. Müminler hususan, müminler için Cenab-ı Hak siz ancak kardeşsiniz buyuruyor. Orada hasır edatı kullanıyor. Yani innel müminune ihvetun normalde denilmesi lazımken müminler kardeştir. İnnemel müminune ihvetun, innema Arapçada hasır edatıdır. Yani müminler ancak ve ancak kardeştir. İnsan olmamız hasebiyle bütün insanlıkla kardeşliğimiz ve bütün canlılarla da hayvaniyet yani canlılık noktasında birlik ve beraberliğimiz var. Onlar gibi aynı havayı soluyor, yiyor, içiyor, yatıyoruz. Yani onlardan bizi ayırt eden özellik işte Ramazan ayında tam tebarüz ediyor. O hayvaniyetin yemek, içmek, çoğalmak, zevk-ü sefa etmek, nefsin hevanın peşinde, hevesin peşinde koşmak, onları mümin tamamen o hayvani hususiyetleri bir kenara bırakıyor. Melekler gibi sadece ne yapıyor? Tesbih, zikir, ibadet, namaz. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta, Miraç biliyorsunuz çıkması bir zaman aldı. Rabbimiz ile görüşmeye bir merhalede oldu. Peygamberlere namaz kıldırdı. Her sema katında bir peygambere selam verdi. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın asarı, mucizekâranesini, yani her şey zaten Cenab-ı Hakk'ın bütün eserleri mucize. Mucize olan eserlerini seyretti, seyretti, temaşa etti. Rabbimizi görünce bütün mahlukat namına, masiva namına, masiva Allah'tan ötesi gayrısı demek. Allah'tan gayrı bütün mahlukat namına 4 mertebe selam verdi. Ettehiyyat, el-mübarekat, es-salavat ve tayyibatu lillah. Bu selamı verince bir de bütün mahlukatın aczini Rabbul Alemine itirafta bulundu. Sübhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Şimdi bu Peygamber aleyhissalatü vesselam miraca çıktı. Bütün mahlukat namına Rabbimize ne yaptı? Selam verdi. Ama bu miraç merhale merhale oldu. Giderken baktı ki bir kısım melek rükuda, yaratıldığı andan Allah'ın takdir ettiği zamana kadar. Bir kısım melek sadece Sübhanallah diyor. Bir kısım melek sadece Elhamdülillah diyor. O sadece yaratıldığı andan Allah'ın takdir ettiği ana kadar, hine kadar ne yapar? Sadece o elhamdülillah der. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Zaten Mü'min suresinin 41. ayeti 7. ayeti celilesinde öyle buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّهُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. O arşı taşıyan melekler Allah'ı mütemadiyen tesbih ve hamd ederler. Bir kısım melekler rükuda, bir kısım melekler secdede. Sadece melek secde ediyor. Secdeden trilyonlarca senedir yaratılmış secde ediyor. Bir kısım melek sadece kıraat ediyor. Bir kısım melek ilâhirihim kıyamda. Ya Rabbi ne olaydı benim ümmetim de şunların her birinden yapaydı. İçinden geçirince yehulu beynel mer'i ve kalbihi. Bilin ki Allah kulu ile kalbi arasındadır. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben size şah damarınızdan daha yakınım olan Celle Celaluhu Efendimizin bu arzusuna muttali olunca ona bütün meleklerin ibadetini muhtevi namazı o hikmete binaen orada emretti. O şekilde bunun için namaz bütün tesbihleri, bütün şekilleri, bütün ibadetleri, bütün taatları içerisine alır namaz. İşte kul Ramazan'da orucuyla, namazıyla, sair ibadeti ve evamir ilahiyeye tabi olmasıyla aynen melekler gibi oluyor. Sanki tecessüden ceset giymiş bir ruh haline geliyor. Yani bir ruh gibi, bir ceset gibi, ceset giymiş bir melek gibi oluyor. İnsanların arasında dolaşıyor. Ey kulum, hadisi kutsi'de senin diyor ağzının kokusu bana misk kokusundan daha güzel geliyor. Mealinde hadisi kutsi olduğunu zaten siz biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Evet.
Güya muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkaten bırakmakla uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek
Tecessüden tezahür etmiş bir ruh, ceset giymiş ve zuhura çıkmış, alemi zuhura tecelli etmiş bir ruh halinde mümin oluyor. Yani cesedini bırakıyor. Onun için arkadaşlar biz sofra duasında 10. sözde ki o Yaveri Ekrem'in duasını, adadaki içtimadaki Yaveri Ekrem'in duasını biliyorsunuz, merhum Ali Uçar ağabeyin rüya görmesinden sonra bizim nur talebeleri yemek duası olarak onu vird edindiler.
Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız diye başlayan ruhu cesedine, kalbin nefsine, aklı midesine hakim olan kullarından eyle. Ruhun cesede hakim olması demek, insanın ruh mertebesine çıkması demek. Şu anda biz ceset hızıyla hareket ediyoruz. Ceset eğer bir biniti, bir merkebi olmasa, merkep, biz mesela eşek için deriz onu hayvanatta, ama merkub binilen şey demek. İsmi mef'ul. Yani binilen şey demek. Şimdi bizim bindiğimiz bineğimizin hızına göre hareket ediyoruz. Ya 10 kilometre yayan veyahut uçağa biniyorsak bir 2500 kilometre sürat ancak kazanabiliyoruz. Ama ruh hızı akıl hızının, hayal hızının 50.000 katı daha hızlı. Şu anda ruhumuz ceset kafesinde mahpus, ceset hızında hareket ediyor. Eğer bizler kardeşlerim, ruhumuz cesedimize hakim olur. Cesedimizin dediğini değil de ruhun dediğini yaparsak, mesela ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, ruhlarınız, kıllarını, kalpleriniz Allah'ı zikretmekle, Allah'ı tanımakla tatmin olur. Biz ruhu tatmin etmek için çalışıp da cesedi ihmal etsek, ruh cesede galip olsa dünyada ruh hızına çıkabiliriz. Onun için evliyanın ebdalları bir anda 30-40 yerde olabilmişler, Abdülkadir Geylani gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi. Daha misali var mı? Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gibi. Ruh cesede hakim olunca ceset ruhun hızına çıkıyor. Kardeşlerim, biz cennette ruh hızında hareket edeceğiz. 100.000 sarayı ne yapacağım? Bu bir adama desen ki 100.000 tane sarayım var. Her bir sarayına bir isim ver. İşte Begonya Sarayı, işte Lale Sarayı, işte Nergis Sarayı, çiçek ismi desen, şimdi bir de saraylarının ismini say desen, adam 12 senede 100.000'e kadar sayamaz belki. Ne yapacak bu kadar sarayı? Arkadaşlar, ruh hızında hareket edeceğiz. Bir anda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ziyafette, aynı anda Yavuz Sultan Selim'le ziyafette olacağız. Aynı anda, bir anda yüz binler yerde olabileceğiz. Ruh hızına çıkacağız.
İşte bu sebeple Cenab-ı Hak bize hususi فَلَا تَعْلَمُوا نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ عَيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ buyuruyor. Siz hayal edemezsiniz. Nasıl bir cenneti size vaat ediyorum, hazırladım, onu hayal edemezsiniz buyuruyor. İşte şart ruhun seviyesine çıkmak, ruha tabi olmak, ruhu cesede hakim eylemek. Ruh ne diyor ona bakmak. Ama kardeşlerim maalesef bugün beşeriyet bütün sanatıyla, fenniyle, teknolojisiyle nefse hizmet ediyor. Nefis rahat etsin, ten rahatlığına çalışıyor. Tuşlu telefon bu beşeriyete kıyamet sabahına kadar yemin de edeyim vallahi yeterdi. Parmak rahat etsin. Şimdi dokunmamatik çıktı biliyor musunuz? Dokunmatik. Parmak sürüyordun. Şimdi sürmeden çalışanlar çıktı. Şimdi gözüyle idare edilenler var. O program çıkıyor. Yani insanı hepten hantallaştırıyorlar. İnsanın cesedine hizmet ediyorlar. Bizim davamız ise Risale-i Nur davası, insanların ruhlarına hizmet ediyoruz. Ruhları tatmin etmeye çalışıyoruz. Onun için Allah Bediüzzaman Hazretlerinden, üstadımızdan ebediyen razı olsun. İnsanların, müminlerin bahusus ruhlarının hizmetine, hizmetkarlığına talip olmuş. Bizlere de o yönde ne yapıyor? Nasihatte bulunuyor, dersler veriyor, risale telif etti. Ramazan da ruha hizmet edilen en güzel mevsim. Öyle buyuruyor.
Uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş.
Ahiret adamı ya, tam Allah'ın adamı. Şimdi ayeti celile iniyor. Kardeşlerim, ayeti celile de şu. Dikkat edin, o Allah'ın dostları. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. O Allah'ın dostları var ya, onlar ne dünya, onlara korku ve hüzün yok. Başka bir ayeti celilede onlar nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Onların ben hem dünyada hem ahirette evliya, velisiyim, sahibiyim, dostuyum buyuruyor. Allahu veliyyüllezine amenu. Ben iman edenlerin dostuyum buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak bizim dostumuz. Sahabede soruyor. Ya Resulallah menhum ve me'amaluhum. Onlar kimdir? Onlar nedirler? Diye sorunca Peygamber aleyhissalatü vesselam, hadisi şerif çok uzun, ben kısa bir ibaresiyle söyleyeyim. Efendimiz buyuruyor ki evliyayı tarif ediyor Allah'ın dostunu. Yüzüne baktığınızda Allah hatıra gelen kişi evliyadır.
Şimdi bir şey tasih edeyim. Arkadaşlar İslam tarihinde şöyle bir tertip var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet dönemi. İkincisi Hulefai Raşidin dönemi. Üçüncüsü müçtehit imamlar dönemi. Dördüncüsü tarikatlar dönemi. Evliya kelimesi, Kur'an'daki evliya kelimesi geçiyor ya. Bu 150 seneden sonra tarikat şeyhleri ve o şekilde keramet gösteren kimselere verilmiş. Yani evliya denilince bu bizim anladığımız tarikat silsilesiyle seyri sülûkü kalbi ve ruhani yapan kimselere sadece denilir manası anlaşılmasın. Yani Allah'ın sevdiği kimse demek. Allah'ın dostu demek. Allah'ın sahip çıktığı kimse demek. Veli ne demek? Veli illa baba mı olur? Anneden de olur, dayıdan da olur, teyzeden de olur, öğretmenden de olur. Adam gelir 150 kilometre öteden çocuğunu teslim eder kendi köylüsü öğretmene. Hocam sen bunun velisisin. Bakın, veli sahip çıkan demek. Yani dost demek. Allah'ın davasına kim sahip çıkarsa o evliyadır. Efendimiz evliyayı şöyle buyuruyor, tarif ediyor. Bu da nebevi tarif. Yüzüne baktığında Allah hatırınıza geliyorsa o Allah'ın dostudur. Allah bizi onlardan eylesin.
Amin.
Evet.
Uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı ile samadiyete bir nevi aynedarlık etmektir.
Yani savmıyla samediyete, biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın Es-Samed ismi İhlas suresinde geçiyor. Samed, Allah Celle Celaluhu'nun hiçbir şeye muhtaç olmaması demek. Şimdi Ramazan'da da Es-Samed ismine en güzel mümin Ramazan'da ayine oluyor. Ben Allah'tan gayrı kimseye muhtaç değilim. Yemek, içmek, hanım, dünyevi işler, iştigal, uyku, onları ne yapıyor? Bir tarafa atıyor. O orucuyla, o savmıyla tam samediyete bir ayine olmuş oluyor mümin. Yani Cenab-ı Hakk'ın Es-Samed esmasının yani en güzel tecelligahı orucuyla mümin Ramazan'da oluyor. Ramazan'da tam gösteriyor onu. Ya Rabbi ben senden başka kimseye muhtaç değilim. Evet.
Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyi tazammun eder, kazandırır.
İçine alır, kazandırır. Evet. Yani hani rivayette var, Bu ümmete 63 sene ömür verilmiş, takdir edilmiş ezelde, ilmi ilahisiyle Cenab-ı Hak. Peki eski ümmetlerin 1000 sene, 700 sene, 800 sene, 400 sene, hatta Musa Aleyhisselam bakmış ki bir kadın ağlıyor. Demiş, niçin ağlıyorsun? Civanımı kaybettim. Evladı ölmüş, ona ağlıyor. Demiş, kaç yaşındaydı? Demiş, 400 yaşındaydı. Civanı da 400 yaşındaymış. Demiş, ey kadın kişi, ahir zamanda bir ümmet gelecek. 60 sene ömürü olacak ortalama. O kadın Hazreti Musa Aleyhisselam'a bakmış. Demiş ki, ya Nebiyallah, onlar ev yapacaklar mı? Yani bu kadar ömür için ev yapmaya değer mi? Mesela sizden biriniz 3 günlüğüne Uşak Eşme'ye gitseniz orada ev yapar mısınız 3 günlüğüne?
Yapılmaz.
İşte 3 günlük dünyada yapıyoruz işte. O kadın da öyle şaşırmış. Demiş ki onlar ev yapacaklar mı? Demiş Hazreti Musa Aleyhisselam'a da demek bildirilmiş. O zaman biliyorsunuz bütün evler tek katlı. Afrika evleri gibi belki de yani 3000 sene önce yani. 5000 sene önce. Ne diyor? O kadın diyor ki Musa Aleyhisselam öyle yüksek evler yapacaklar ki deyince kadına ben onların yerinde olsaydım bir çalının gölgesinde oturur ölümü beklerdim. 60 sene kadına öyle kısa geliyor. Şimdi bu kadar kısa bir ömür ama ahiret kazanılacak. Yani eşit kulvarda yarışmamız lazım sair ümmetlerle. O zaman bu ümmeti merhumeye farklı imkanlar, farklı mekanlar, farklı zamanlar ve geceler ve günler hediye edilmiş. İşte leyali meşhure onlar. Mübarek geceler onlar kardeşler. Yani mübarek geceleri Rabbimiz bize hediye etti. O mübarek gecelerde mesela Kadir Gecesi'nde Rabbimiz yanaşmayı, idrak etmeyi nasip eylesin. Ne oldu? Eğer idrak etmiş olursak 30 bin gece, 30 bin gün kazanmış oluruz. Bir adam kaç? 15 bin günde mi emekli oluyor?
7000.
7 binde mi?
7000.
4 emeklilik. 4 emeklilik. Hayrun min elfi şehr. Bir ayda 30 gün var. Çarpı 30 çarpı 1000, 30 bin. Biri 30 bin. Demek ki 20 tane Kadir Gecesi yakalayan ömründe 600 sene sürekli ibadet yapmış olur. Onu da 24 ile çarparsanız kaç 10 bin sene yaşamış oluyor.
Elhamdülillah. Buyurun.
İsterseniz.
Evet, biraz daha okuyalım.
Evet, bir tek Ramazan 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir.
Bundan dolayı.
Leyle-i Kadir ise nasıl Kur'an ile 1000 aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hüccet-i katıadır. Evet, nasıl ki bir padişah müddet-i saltanatında belki her senede ya cülûs-u Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan 18.000 alemin padişahı Zülcelali, o 18.000 aleme bakan, teveccüh eden, ferman-ı âlişanı olan Kur'an-ı Hakîm'i Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher-i Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir.
Evet, bir hikmet cephesi de şu. Mesela buyuruyor üstadımız, bir padişah cülûsu Hümayun. Hümayun padişahlık makamı demek. Cülûs da meclis, celese oturmak. Birinci celse, ikinci celse diyoruz ya. Cülûs padişahın tahta oturduğu güne deniliyor. Onun için o cülûs da ne yapılır? Bütün askerlere, tebaasına çok hususi muamelede bulunur. Prim verir adeta. Mesela diyelim ki bir padişah Nisan ayının filan gününde tahta geçmiş olsun. O tahta oturduğu gün hem Allah'a o nimeti kendisine vermiş olması hasebiyle ne yapıyor? Hamd etmesi, hem de etbaının güvenini ve itimadını kazanması niyetiyle ne yapıyor? Oradaki bütün etbaına hususi muamelede bulunuyor. Aynen öyle de Kur'an-ı Hakim 18.000 alemin padişahı Zülcelali olan Cenab-ı Rabbül Alemin'in o 18.000 aleme bakan fermanı alişanı olan Kur'an-ı Hakim Kadir Gecesi'nde nazil olmaya başladığı için o geceyi Cenab-ı Hak bayram ilan etti. O gecede bütün kullarına, ibadına hususi iltifatta, hususi inamatta, hususi ikramda ve ihsanda ne yapıyor? Cenab-ı Hak bulunuyor.
Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ne kavuşmayı, bu iltifatlara mazhar olmayı bizlere nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha. As-salavat.